Muhterem Müslümanlar, Peygamber-i Zişan Efendimiz gözleri yaşartan, gönüllere ürperti veren o mevzasında şöyle devam ediyor. فَاِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Bakınız Müslümanlar, 1400 sene evvel Fahri Kainat o gözleri yaşartan konuşmasına böyle devam ediyor vasiyetinden sonra takvayı ve amirlere, büyüklere itaatı, Allah'a itaat eden amirlere itaatı emrettikten, vasiyet ettikten sonra böyle buyuruyor. فَاِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Sizden, eğer benden sonra sizler Cenab-ı Hak ömür verir de dünyanın seyrini görürseniz birçok tefrikalar, çekişmelere şahit olacaksınız. Ya Müslümanlar, 1400 sene evvel Resulü Zişan böyle buyuruyorlar. فَاِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Çok ihtilaflar, çekişmeler, tefrikalar. Sen şu partidensin, ben bu partiden. Vay, vay. Yahu kuzum, eskiden beri üstadlar, hocalarımızın söylediği ve bizim ömür boyu söylediğimiz arşımız bir, Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, canımız bir, kanımız bir, gayemiz bir, davamız bir, ecdadımız bir, tarihimiz bir, geleceğe birlikte bakıyoruz. Bu ihtilafın, bu tefrikanın adı ne? En doğruyu bulacaksın. 65 milyon, 1,5 milyar, 55 İslam devleti orada birleşeceksiniz. Bitti, basit. İşin evveli de, ahiri de, ortası da bu muhterem müminler. 65 milyon Türkiye'mizde, sonra 1,5 milyar, 55'e yakın İslam devleti, 55, 57 her neyse muhterem Müslümanlar. Evet, bir gaye etrafında. Yahu sen ne diyorsun hocam? Koca kafir, büyük şeytan hiç buna razı olur mu? Ya dünyada tek devlet olmak için baksana alem İslam'ın canına okuyor. Sayısız İslam devletinde kargaşalar, kan dökmeler, isyanlar, cinayetler, harpler, darplar. Bütün İslam devletlerinde ya hele bir defa, hele hele bir defa o İslam devletinde büyükler bir İslam demeye başlasın, ertesi gün sabaha kanla barutla kalkıyorlar muhterem Müslümanlar. Ya kafir, Allah senin hakkından gelecek inşallah Teala. Evet. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Müslüman kardeşim, Konyalı, Aziz Konyalı, koca şair böyle diyor. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın inşallah. Senin evladın ve benim İstiklal Marşım bu. Tamam mı? İstiklal Marşım bu. Doğacaktır bize vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın inşallah.
Bütün veliler, Peygamber Efendimiz başta, sonunda bu dünyanın bir iyi gün var diyorlar Müslümanlar. O iyi günü hep beraber görelim, öyle ölelim inşallah. Hapishaneleri boş, zindanları boş, kumarhaneleri boş, kerhaneleri boş, sokaklarından gül kokusu, hanımlarından iffet kokusu, erkeklerinden haya kokusu gelen bir cemiyet için varız inşallah. Rabbimiz kerem buyursun, görelim, öyle ölelim Müslümanlar. Hep beraber dua ediyoruz değil mi?